Evet dostlar, buradaki görevimizi de tamamladık. Şimdi bir gene maceradan görev günlüğümüze gidelim. Cave Worm dediği yer büyük ihtimalle şeyde. Aa, bu arada aldığımızda giyelim. Fiziksel savunmamız yine arttı. Güzel. Bir tane de belt almış olmamız lazım. S T R altı beltimizi de aldık. Sanıyorum oyunda çift silahlar arasında en iyi ikincisi Cursed Blade. Herkes onu aradığına göre. Buranın delosuna geçsek mi ya? Bakayım bir fiyatına göre. Şimdi üç yüz K dört yüz K isterse patlarız. Hep tek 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 görevleri var ya. Canım çok sıktı bu. Toplu bir yerden görev alaydık iyiydi. Satılacakları bir satalım. Bunun trade'i var mı? Takas edilemez. At gitsin. Trade'i var mı? Takas edilemez. At gitsin. Takas edilemez. At. Görevden gelen eşyaların neredeyse çoğu takas edilemiyor. Sat. Seni satalım. yedi K, üç K, dokuz K. Güzel. üç K. Shuriken'i sat. İşimize yaramayacak. Adrenalin Potion'u özellikle tutuyorum. Burası neresi? Ha, basmışız zaten. Dark Valley elli yetmiş, bir yetmiş, bir yetmiş, bir yetmiş. Neyse, hiç bozmadan görevlerimize devam edelim. İleride zaten çözeceğiz oyunu. Şu anda zaten otuz üç level'ız. Şuna üç verelim. Şuna da üç verelim ve uygulayıp devam edelim.
Seviye artışı hızlı oluyor. O çok hoşuma gitti. Şu anda puanları sıfırla desem yine sıfır gold alıyor. Ay, unuttum. Evet, devam. Sanıyorum farm için güzel alanı şu anda bulduk ya. Ne diyorsunuz? E, şey güzel. Gold'u güzel. X P'si fena değil. Ama para kazanmak istiyorsak eğer sanıyorum mana kasmalıyız. Great manayı çok fazla alacak olan var. Aşağıda onu gördüm veya mesleklere yönelmeliyiz. Şimdi daha henüz meslekler konusunda pek bir şey yapmadık. Ufak tefek şeylere giriştik o kadar. O da meslekleri öğrenmek amacıylaydı. En azından yaratığın kesimi de diğerlerine göre bir tık daha kolay. Verdiği gold da fena değil. beş yüz altı yüz arası, hatta beş yüz yedi yüz arası bir gold diyeyim. Bir de bir iki tane güzel item atarsa çok eğlenceli olur. Der demez attı ya, der demez attı. Yalnız coin drop'u çok değişken. Yani bir yerde beş yüzün altını gördük, bir yerde altı yüzün üstünü gördük.
Tabi daha şeye bakmadık, hani pot fiyatlarına falan öyle bakmadık ağam şamlı. Gerçi potları çıkartanlardan da toplayabiliriz. Bir pazar açıp. on beş. Daha henüz bineklerimizi de ya da şeyimizi de kullanmadık. Şey güzel, manayla her hemen hemen bir gidiyor. O hoşuma gitti. Hemen hemen bir gidiyor derken yani son seviyeleri bir. Hepsi sekiz yüz. Öyle düşünelim. Eğer böyle devam ederse oyun sonu on K helle on K mana olursa Warrior buranın cidden en iyi karakteri olabilir. Hadi bakalım gidip görev... Ha, pardon. Gidip görev verelim. Şu yürümeyi kısaltabilirlerdi. Tamam. Oto yol açmışsın kendine. Güzel ama yani şöyle dikey gitmek varken ya da şöyle gitmek varken böyle dönmesi biraz abes gibi geldi bana. Ama onda mantığını anlayabiliyorum. Şey de diyebilirsin. Sonuçta adamlar yol çizmiş ulan. Ne yapıyorsun? Yani doğru, en azından bir yol var. En azından otomatik gidiyor. Oyunu hiç bilmeyen adam için çok güzel bir özellik bu. Bu arada partilerin hepsi P K alanında. Onu gördük. Teyit ettik az evvel. Aşağıdaki yazanlara baktığım zaman buradan o çıkıyor. Bunu tamamladık. Bu görevimiz de bitti. Bu görev burada değil. Bu görev burada değil. Bu görev burada. Görevi bitirsek bile silah giyemiyoruz henüz. Olsun. Elimizde bulunsun.
Madem o kadar yol... Ha, görevi alamadık. Ben görevi aldık sandım bir anda ya. Çok pardon. Macera. Hatta durun ya, şuraya bir bakalım. Taron, Sienna. Bu cave'ler nerede acaba ya? Şu cave'lere bir bakalım. Var mı? Burada yok. Hmm. Nasıl bulabiliriz acaba onu? Dünya haritasından geriye falan çıksak olmuyor. Dark Valley kapısı var. Sienna'lar burada. Haggard burada. Demek ki Sienna ve Haggard değil. Death Valley değil. Bir bakalım ya. Bir Dorion'a geri dönelim. Bir deneyelim bunu. Bakalım gidebiliyor muyuz? Daha sonra da videomuzu sona erdirelim. Gerçi buna şeyden de bakabilirim ya. İnternetten de bakabiliriz. Bir bakalım neredeymiş. Çünkü bizi görevler olarak oraya atacak. O belli oldu. Bulamadım.
Çok fazla pazar var. Oyun fena kastı. Dragon Slayer gibi bir yerde galiba. Eğer yanlış anlamadıysam. Ben yine kontroldeyim sevgili dostlar. Bakıyorum. Nerede ne var diye. Sanıyorum Narun Tower'da ya. Bir bakalım. Gidelim bakalım. Ne kaybederiz ki? Evet, Narun Tower'daymış. Bulduk. Narun Tower dediği yer buranın büyük ihtimalle Ebiz'i ya da Delos'u olarak adlandırabiliriz. Birinci kat burası. Peki ben görevi nereden alacağım derken görevcimiz buradaymış. Larva topla, Wild Charm'ları alt et, Wild Charm'ları alt et. Bir deneyelim bakalım. Sen burayı alanla kesiyorsun ama başka bir yeri var mı acaba buranın? Yani ikincisinde ne var? Go to upstairs diyelim. Wild Charm'lar varmış. Neyse, cave'e bakarız şimdi. Wild'lara bir girişelim. Gerçi Narun Tower'da da şey varmış ya. Kamp olayı varmış.
Bir de yaratıklar agro olacak diyordu ama agro değiller şu anda. Belki de ilerleyen seviyeler için konuşuyordur. Bir şey diyemem. Şimdi sen buraya, siz buraya önce geldiğiniz için benim mecburen aşağı inmem gerekecek. Önce o görevi bitireceğiz. Belli oldu. on iki tane kaldı gerçi. Çabuk biter bu. Downstairs yapmamız lazım değil mi? Upstairs, özür dilerim. Down'muş ya, pardon. Benim hatam. beş tane larva da istiyorsun. Larva da çıkarsa iyi olur bizim için. Larva bir, güzel. Yalnız bir şey dikkatimi çekti oyunda. Hiç daha doğru düzgün Warrior'a denk gelmedik ya. Neden acaba? Evet, bir tek larva kaldı. Larvayı da aldık.
Tower kaça kadar? Tek tower mı var? Tek tower varmış. X P'mizi aldık. X P'mizi aldık. Upstairs. Bunlar da bu halde bitirmiş mi? Bitirmemiş. E bitirin de. Tanesi üç K'dan Oak Wood satıyorlarmış. Anladığım kadarıyla ara ara buraya gönderecek bizi görevler için. Güzel. En azından öğrenmiş olduk. Yaratıklar da fena değil. Hazır buradayken otuz beş görevine de çıkabiliriz diye düşünüyorum. Ama yaklaşık bir on beş dakika sonra falan server resetlenecek. Hiç o topa girmek istemiyorum. Sanıyorum görevleri verdikten sonra otuz beş görevini alıp bırakırız. Bakalım bir sonra girdiğimizde tekrar Tower'dan girecek miyiz? Yoksa bizi krallığa geri mi atacak? Merak ediyorum. Ve bu da sonuncusu. Bitirdik. Şu anda görev verince otuz beş olmamız lazım ve baktığım zaman otuz beşte Red Tail ve Cobra görevleri açılacak. Ve açıldı, evet. Cobra'yı alt et. Red Tail'ı alt et. İki görevi de üstümüze aldık. Bir bakalım.
Bakayım kestirebilecek mi bizi? Ve kobra. Oo. Çok hoşuma gitti şu anda dizaynı. Yani mekanı da güzel tasarlamışlar. Büyük ihtimalle şu kapılar kapalıdır ama yani sürekli bir merak duygusu içerisinde olduğum için bırakamıyorum. Halbuki bırakıp hazırlanıp işe gitmem <laughs> lazım. Bu kadar zorlu bir yaratık bize seviye atlatır mı diye bakıyorum ama hiç oralı değil. kırk bir on altı yüzdemiz var. kırk bir otuz dörde çıkıyor. kırk sekiz elli level arası ezik mi olur ya? Acaba buraya şeyle girsek nasıl olurdu? Rezer'le. D B ile. Şu anda kafamda deli sorular dönüyor. Sevgili dostlar. İyi, Allah'tan zehir falan atmıyor. Ben olsam zehir basardım yani kobraya biraz. Ufak ufak da olsa. Sonuçta kobra zehirli bir hayvan.
Tam diyecektim vursa üç aynı anda ne oluyor diye. Gördüm. İyi, en azından üç mobun arasında kalabiliyoruz. Bu güzel bir şey. Yani kalamasaydım hakikaten Warrior oynamayı istemezdim. Evet, son beş kaldı. Bir üst kata çıkıp bırakmak isteyeceğim. Normalde yapmam gereken şey şudur. Hani buranın seviyesine baktım. Bizi bir tık zorlayacak gibi. Öyle bir durumda aşağı inip görev verip seviyeyi atlatmaya çalışmak daha mantıklı olurdu. Fakat biz durur muyuz? Aldığımız tüm görevleri illa bitireceğiz. Hadi bakayım buçuk olmadan. on dokuz ve yirmi. Kobra görevimiz de bitti. Upstairs diyecektim ya, hep karıştırıyorum. Nedense eski oyundan kalma bir alışkanlıkmış gibi hissettim. Red Tail'lar bunlar. Peki. Sevgili dostlar, bu göreve de sonra devam edelim.